Merhaba arkadaşlar. Bugün taşınacağım. Bıktım lan buralarda. Bıktım. Evet. Evet arkadaşlar, taşınacağım. Bildiğiniz taşınacağım oğlum. Şimdiden ben hem yer bulmuş çorak gibi. Yani ben şey yapacağım. Tabii siz hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Ve başlayalım. Oh be. Ne bitmez işmiş lan bu. Değil mi arkadaşlar? Yani şöyle düzlük bir yer ayıracağım da çok da yakın yapmayacağım. Neden? İki saatte topladım ben evi. Tabii siz bir buçuk dakikada geçtiniz. on beş, yirmi, yirmi beş dakika falan uğraştım ben. Abartmayın, yirmi beş değil de beş dakika uğraştım beş bir evi toplamak için. Şöyle lay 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 diye geziyorum. Oo. Göl ya. Ben deniz arıyorum. Bir de hızlı gidiyorum. Fark ettiniz mi? Onun koyun bayomundaymışım ha cidden. Ama bak bu sefer uzağa gideceğim ha. Güzel bir yer bulacağım. Aha. Şu dağa geçesim var da. Ulan ben iki saat bu dağa geçene kadar siz izlemezsiniz. Dur ben bir dur. Evet arkadaşlar, sonunda açtım. Açtım işte. Bu kule diğeri. Ama burada da iyi boyum değil ha. Burada kötü. Aha. Tam da güzel yer. Oradan. Lan kar büyümü var. Oo. Açlıktan öleceğim. Şunu bir yiyeyim.
Köy? Köy mü buldum o? Arkadaşlar durdurdum videoyu da bu terk edilmiş köy mü? Normal. Aha normal köy. Köy aramayacağım demiştim ama buldum da köy. Ya zombi gel bakayım. Gel gel. Sesim beni korkutmuyor. Hadi vur vur. Ben istiyorum vur. Oğlum bunu kesmeye uğraşamam. Ulan bir tanecik vurdum böldü. Çok Creeper da mı var oğlum? Creeper da var burada. Var oldu var. Arkadaşlar şöyle köy bulduk da. Ya alamadın olur mu? Dur. Kötü köy bulduk ha. Demirci de bulabilirsek buluruz. Demirci yok ki oğlum. Demirci evi yok. Demirci evi falan yok. Burada. Sandıklı evler falan var mı? Kardeş bu ne ya? Ah bu bile daha mantıklı. Yağmur mu? Zehirli. Zehirler lan bu. Yatağı al. Yat. Taşındık derken ben burada durmayacağım tabii ki de. Ne yapıyorsun böyle? Ben oynayacağım burada. Arkadaşlar iki saat sonra bekleyin. Evet arkadaşlar bekledim. Ben beklerim, siz de değil mi? Çünkü hava durumunu geçiremezsiniz. Ödümü koparttım. Ya arkadaşlar şöyle ben bir deniz şeyle bir ev istiyorum ya. Şöyle. Tövbe tövbe. Zıplama tuşu işe yaramıyor mu? Yoksa benim telefon bot dokunmatik mi? Galiba dokunmatik. Güzel bir deniz manzarası arıyorum lan ben. Ulan bir ikili de basma. Basılı tutunca falan da bir şey olmuyor eskisi. <sighs> Şöyle güzel bir deniz manzarası yok mu ya? Ama düzlüğü yok. Onu da ben açacağım. Şuraya bir Mersin limanı falan da yaparız. He? Nasıl?
Ha, bunu da mı hızlandırarak yapayım? Yok ya, ben bunu direkt yapayım. Arkadaşlar pek bir yer açmadım ama ne diyeyim, şuraya yapasım var ya. Basitten domuz haramsın sen, yemem. Haramdı. Eh, ben buraya için odun toplayacağım. Bende fidan var mı? Üç tane. O da iyiymiş, hiç yoktan. Şuraya ekem. Bir, iki, üç. Şu ikisi art arda oldu az önce. Şu ikisi. Bence güzel de. Ne diyeyim? Çapraz yapmak istemiyorum. Bistek var yani. Bistek yeter mi? Cam yapacağım. Ama camı da sık olmadığı için, sık yapmayacağım için şuradan bir kum toplayayım. Da dur. Ben toplayayım geleyim. Bas. Evet arkadaşlar. Topladım biraz. Topladım derken topladım gitti. Ama biraz yani, çok değil. altmış üç. Şimdi ben ya yat gitsin ya. Dur şurayı bir aydınlatalım. Ah. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi siz yine hızlandırılmış izleyeceksiniz. Çünkü hep hızlandırarak izliyorsunuz oğlum biz. Hadi hızlan.
Oh, oh be. Sonunda. Arkadaşlar siz bir, bir dakikada izlediniz benim yirmi dakika. Benim yaptığım şey ama ben yirmi beş yirmi dakika uğraştım ya. Siz bir dakikada bilemedim beş dakikada izlediniz. Ne beş dakikası lan? Hızlandırmadım mı? Hızlandırdım arkadaşlar. Sizin bir dakikada izlediğiniz şeyi ben şey yirmi dakikada yaptım. Ve artık ben yoruldum. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Bakın davanda böyle. Şöyle bir tane meşale koyayım ve artık videoyu bitiriyorum. Şimdi bunun montajını, hızlandırma montajını falan da yapacağım. Oo. Hadi bay bay. Emek yaptım la o kadar. Bir like atın, bir de abone olun.